Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, yine elimizde Bosch bulaşık makinesi. Makinenin, bulaşık makinesinin problemi yine ısıtmayla alakalı. Ee, makinenin yıkama motoru zannediyorum gümlemiş. Ee, su kaçağından dolayı diye tahmin ediyorum. Standart. Ee, su ısıtmama problemi var. Sökeceğiz, bakacağız, motoru kontrol edeceğiz. Kart da olabilir. Ee, farklı bir şey de olabilir. Ama su kaçağını e, söyleme sebebim şu kapının altındaki contanın yıpranması artık bitmiş, çürümüş. Yarısı şu baş ve bu baş yerinden komple çıkmış artık. Ee, YouTube'dan şöyle kaldırayım. YouTube'dan videomuzu izleyip bizimle irtibata geçen bir abimizin cihazı. <clears throat> Bu cihazda şöyle bir şey, biraz bilgisi var abimizin. Yani elinden geliyor. Bayağı bir araştırmış. Ta ki motorun elektronikle alakalı bilgisi var. Motorun omajlarına kadar ölçmüş. Vermesi gereken omajların kaç olduğunu öğrenmiş. Ölçü aletiyle motorun çıkışlarından vermesi gereken değerleri ölçmüş. Rezistansın sağlam olduğuna kanaat getirmiş. Değerleri vermiş. İnşallah sağlamdır. Bakacağız. Rezistansında mı, kartında mı, sensöründe mi, neresinde problem olduğuna bakacağız. Ona göre videomuzda da zaten ara ara gelişmelerle alakalı ekleme yapacağım. Şimdi makineyi sökmeye başlayacağım. Bakalım.
Şu contanın hali. Yani bu contanın şöyle komplesinin şuraya şöyle tek parça olması lazım. Yapışkanlı falan da değil bu conta. Tek parça. Yırtılmış. Ve buradan yanlardan su aldı büyük ihtimalle. Ve arızaya geçti. Şimdi bu makina ilk arızaya geçtiği zaman bir arıza kodu veriyor. Şimdi bu arıza kodu E on beş arıza kodu su kaçağı. Bu arızayı verdiği zaman vatandaş ya öne yatırıyor, ya arkaya yatırıyor, ya sola yatırıyor, ya sağa yatırıyor veyahut da e, söküyor, işte suyu görüyor, siliyor, ediyor, temizliyor, bir şeyler yapıyor. Fişe geri taktığı zaman arıza kodu vermiyor, makine çalışıyor. O yıkama bitti, bittiği zaman ya o yıkama esnasında ya da bir sonraki yıkama esnasında tekrar suyu kaçırıyor. Ve birincide belki yıkama motoruna zarar vermiyor. Ama vatandaş yine çalıştırmaya devam ediyor. Arıza kodu vermediği için, makine devam ettiği için. E bu sefer tekrar su kaçağının üzerine bir daha su kaçağı yaptığı zaman motora zarar veriyor. Motoru rezistansı kesiyor. E bu sefer maliyet çoğalıyor. Yani makinanız arızalanmadan önce, sadece bulaşık makinesi için demiyorum bunu. Çamaşır için de geçerli, buzdolabı için de geçerli. Yani bir cihaz arızalanmadan önce, arabanız da aynı şekilde, motosiklet de aynı şekilde. Bir parça arızalanmadan önce sinyal verir. Yani arızalanacağının haberini verir size. Ya sesini değiştirir, ya farklı bir ses çıkartır, ya sıkışır, ya sertleşir, ya yumuşar.
Ya gevşer, bir illaki bir şeyler verir. Bunun da he, su kaçağı büyük arızanın habercisi. Su kaçağını, arızayı gördüğün an fişten çekeceksin. En yakın yetkili servise veyahut da özel servise veyahut da ben bu işi yaparım, anlıyorum diyorsan tehlikeli bir iş, onu söyleyeyim baştan. Kendin yapacaksın. Ama o makinenin fişini su kaçağının çözümünü bulmadan takmayacaksın. iki iki daha dört bu bu. Yoksa yıkama motoru sekiz yüz lira, yedi yüz lira ile bin lira arasında tutturabildiğine millet bu işi bu şekilde yapıyor. Fişini çekip bir servis çağırmış olsanız yüz elli liraya, iki yüz liraya probleminizi gidertir, giderebilirler, yaparlar. Ortalama aşağı yukarı. Yetkili servis de aynı şekilde yıkama motoruna zarar vermezse o da yapsın üç yüz liraya, dört yüz liraya. Belki o da yapar aynı fiyatlara, bilmiyorum, şey yapmıyorum. Yani yıkama motoruna zarar vermeden su kaçağı esnasında direkt fişi çekip hiçbir şekilde uğraşmayın, oynamayın. Fişten çekin makinenizi, servisini çağırın. Özel servis, yetkili servis fark etmez. Müdahaleyi yaptırın, makineniz mis gibi yapılsın, kullanmaya devam edin. Arada elli yüz lira fark yok. Kurcalandığı zaman elli yüz lira fark vermeyeceksiniz. Vereceğiniz para beş yüz altı yüz milyon fark. Az değil. O yüzden hiç devam etmiyorsunuz. Makina on beş, E on beş e, arıza kodunu verdiği zaman direkt fişten çekiyorsunuz. Su kaçağının çözümünü buluyorsunuz, devam ediyorsunuz. Yoksa yıkamaya devam ederseniz bir daha yıkasın, bir daha yıkasın. Arıza kodu vermedi. E, vermeyecek galiba. Makinem düzeldi derseniz sonucu bu. Ee, İnşallah yıkama motoru değildir diyorum yine. sekiz yüz lira yetkili servis fiyat vermiş. Atölyemize geldi. Yıkama motorunu vatandaş e, videonun başında da söylediğim gibi e, ölçü aletiyle omajlarını ölçmüş. Normal şekilde değerlerini veriyormuş. Rezistansın sağlam olduğunu kendi kanaatince söylüyor. Test edeceğiz. Parçalarımıza bakacağız. Ona göre bir yol izleyeceğiz. Dikkat ettiyseniz videonun başından beri matkabın haricinde bir de şu karga burnuyu kullandım. Yani iki tane e, takımla makineyi dağıtıyoruz. Bakalım nereye kadar bunları kullanarak devam edebileceğim.
Cihazımızın yıkama motorunda arıza olduğunu tespit ettik. Ee, yeni yıkama motorunu taktık cihazımıza. Rezistanslı yıkama motoru zaten beraber bunu biliyoruz. Ee, taktık. Programını verdik. Makine gayet güzel ısıtmaya başladı. Eski yıkama motoru da zaten üzerinde. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Bu ikinci programı. Bir program daha vereceğiz. Ondan sonra cihazımızı toplayıp vatandaşımıza teslim edeceğiz. Müşterimize. Video esnasında arkada müzik çalıyormuş. E, o yüzden telif yememek için bu kaydı sonradan çekiyorum üzerine. Videonun başında söylemiştim. E, vatandaş e, yıkama motorunu rezistansı e, ölçmüş, değerlerini e, veriyormuş, sağlanmış diye. E, çamaşır makinelerinde de böyledir. Direkt e, enerjiyi vermeden e, bazen e, anlayamazsınız omajla verdiği değerle e, rezistansın sağlam olup arızalı olduğunu. Bu konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydası olur. E, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. E, atacağımız diğer içeriklerden de haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açarak e, paylaşacağımız e, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E, arızasız günler diliyorum.